Bir daha etrafımda dolaşmayacaksın, seni görmeyeceğim. Bu devran dönecek. Döndüğü günde ağlayarak benim eteğime yapışma.
Işıl gerçekten katil mi? Yoksa herkesin gözünden kaçan daha büyük bir suçlu mu var? Doğa, Işıl'ın tüm oyunlarını ortaya çıkarabilecek mi? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Işıl'ın sahneleri sıktı artık çıkarın bu kadını diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Kızılcık Şerbeti sezon finaline bomba gibi geliyor. otuz Mayıs'ta öyle bir bölüm izleyeceğiz ki hepimizin ağzı açık kalacak. Işıl'ın sır kutusu artık patlamaya hazır. Bunca zaman herkesi parmağında oynattı ama artık kendi tuzağına kendisi düşecek gibi. Koray'ın tehditleri artık dozunu artırıyor. Para alamayınca Pembe'nin ölümünü açığa çıkarma restiyle Işıl'ı köşeye sıkıştırıyor. Işıl ise psikolojik olarak çöküşe geçiyor ve biliyoruz ki köşeye sıkışan Işıl tehlikeli planlar yapar. Ama asıl kırılma Doğa cephesinde yaşanacak. Mari'nin vedası Doğa'yı derinden etkileyecek ve bu uyanış Işıl'ın maskesini fark etmesine yol açacak. Işıl, Doğa ve Fatih'i ayırmak için yeni oyunlar kuracak ama bu kez işler beklediği gibi gitmeyebilir. Nursema ve Işıl cephesinde de savaş çanları çalıyor. Işıl her zamanki gibi sinsi oyunlarıyla kazanan taraf olurken Nursema bu intikam uğruna evliliğini bile tehlikeye atacak. Firaz sabrının sonuna geliyor. Benimle gelmezsen bu evlilik biter diyerek resti çekiyor. Üstelik Nursema'da yavaş yavaş annelik duygusu da ortaya çıkıyor. Sezon finalinde bomba gibi bir bebek haberiyle karşılaşabiliriz, dikkat. Sizce Nursema intikamı mı seçecek yoksa evliliğini mi kurtaracak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.